Ben Ajdar'ı tamamen ele geçirdim. Ajdar'ın ne yaptığını, ne giydiğini, ne sıçtığını, her şeyi ben Thomas hepinizden iyi biliyorum.
Tamam, mesela bir dakika. Mesela örnek veriyorum sana. Ajdar ne zaman götünü verdi? Pardon, ne zaman sikti birini? Söyle bakayım.
Hiçbir zaman.
Nasıl yani? Bir dakika. Madem Hanzadoş sen biliyorsun da Ajdar'ı ne zaman en son kimi siktiğini niye bilmiyorsun yavrum? Demek ki sen yalan söylüyorsun.
Ajdar kimseyi sikmedi ama sikmek istediği biri var.
Bir dakika, Ajdar milli olmadı mı ya? Anlamadım. Bir dakika Ramazan abi, milli olmadın mı Ajdar sen?
Ben bir starım, benim hakkımda böyle şeyler konuşmayın. hadi.
Tamam Bak özür diliyorum. Ben senin starlığının zaten başımın üstünde yeri var. Şimdi adım adım ilerleyeceğiz ki ben bunu yalanlarını çıkaracağım. Sen milli oldun mu olmadın mı?
Ya oldum tabii ki, niye olmayayım?
Tamam bitti. Yalan söylüyorsun. Amına soktumun Hanzadoş'u. Bir soru daha soracağım sana Hanzadoş. En son dünya starımız ne zaman makarna yedi? Hadi biliyorsan söyle.
Yani bir 10 gün 15 gün olmuştur.
Yalan, amına soktumun salağı dün yedi. Yalan mı doğru mu canımın içi?
Doğru doğru.
Ya. Daha soracağım bir dakika. Bir soru daha soracağım.
Bigo Live'da istiyoruz. Bigo Live'a gelsin yoksa Bego Live olacak.
Bir dakika dinle beni. Adım adım gideceğiz. Hanzadoş, peki dünya starımız en son ne zaman ayakkabı aldı? Hadi söyle bakayım.
Sandalet aldı.
Tamam. Sonra ayakkabı aldı mı?
Hayır.
He, almadı.
Aldım.
Bu da yalan çıktı. Son bir soru soracağım Hanzadoş. Dünya starımız en son ne zaman ağzına aldı? Evet.
Ulan amcık Thomas. Gerizekalı Thomas.
Ne oldu canım?
Lise
Bir dakika, doğru mu yalan mı? Dur bulacağım ben.
Lise çağlarındaydı Thomas, lise.
Lise çağlarında ne yaptı yavrum?
Sakso çekti.
Aa! Dur önce o zaman Ajdar'la onaylatacağız. Dünya starım doğru mu yalan mı?
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. İftira atıyor. Şimdi ben bayrak yırttım,
Ben bu konuda şimdi arkadaşlar gerçeği söylemek gerekirse dünya starımız Ajdar Anık bütün cevapların hepsi doğru ama.
İftira atıyor.